Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yeni bir kitaba geçeceğiz. Bakalım bu kitapta neler yazıyor ve biz bakalım bu kitapta hangi noktalara değineceğiz ve neden ben bu kitabı eleştirdim? Neden bu kitabı toksik kitaplara koydum? Ve en önemlisi bu kitabın yazarı kim? Beraber de sizlerle yazarını öğreneceğiz. Öncelikle sizinle çok kısa bir şekilde bu kitabın yazarının kim olduğunu öğrenelim. Şule Yüksel Şenler ya da Yüksek Şenler olarak biliniyor kendisi. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Kayseri'de doğdu ama ailesi Kıbrıs kökenli. Şule Yüksel Şenler'in ailesi, yani Şenler ailesi, Cumhuriyet'in de bilinen modern ailelerden biri. E, aile hem kızını hem de erkek çocuğunu okuttu. Eşit bir şekilde, yani adi bir şekilde okuttu. Aynı zamanda Şule Yüksel Şenler hem gazeteci hem yazar hem de aktivist olarak biliniyor. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda başörtü şeklinden yeni bir türban şekli çıkardı. Zaten buradan çok biliniyor. Bu türban şeklinin ismi Şule Baş. O dönem görmüş olduğunuz o kocaman topuzla yapılan e, ve aynı zamanda çok sıkı olan bir başörtü stili. Şule Yüksel Şenler döneminde e, Şule aslında bir moda uzmanı gibi etek kalıbı çıkarabiliyor. İşte ceket kalıbı çıkarabiliyor ve diki, dikiş yapma yeteneği de oldukça iyi bu arada. Onun dışında ise Şule Yüksel Şenler'in Türkiye'de bilinen en popüler kitaplarından biri ise Huzur Sokağı kitabı var. Bu Türkiye'deki ilk İslami romanlardan biri. Dilerseniz bunu da zaten okuyabiliriz ama şimdi değil. Onun dışında ise Şule Yüksel Şenler'in zamanında Tayyip Erdoğan ile hani görüşmeleri oldu. Maalesef çok tanımışsınızdır diye düşünüyorum. Şu Emine Erdoğan'da görmüş oldum. Hadi o zaman sizlerle beraber artık e, kitaba geçelim. Şimdi bu kitapta daha çok kızlar ve kadınların nasıl giyinmesi gerektiğini, olmaları gerektiği bahsediliyor, tamam mı? Zaten bana da esasen saçma gelen şey bu. Bunu da okumaya. Kız ve Çiçek. Ee, tomurcuk gülün yeşil yaprakları koparıldığı zaman nasıl ortaya zevksiz bir ot çıkarsa, kız da solun, soyununca ortaya sadece biyolojik bir varlıktan başka bir şey çıkmaz. Soyulan çiçek ve soyulan kız biyolojik canlıdan başka hiçbir şey değillerdir. Her ikisi soyununca da e, derbeder ve olup kıymetlerini kaybederler.
Yani öncelik olarak şunu söylemem lazım. Biz bir çiçek değiliz. Ama öyle soyunmaktan kastın ne bir soyunmak acaba? Hani çünkü bizim görüyoruz ki günümüzde muhafazakar insanlar soyunmak deyince akıllarına şey geliyor direkt. Crop short giymek de geliyor. E ben bunları giyince değerimi kaybetmiyorum. Ben hala aynı insanım, aynı kişiyim. Ve zaten ben de bir çiçek değilim. Öyle kutsal üstü bir varlık da değilim. Tomurcuk açılırsa güneşin tasriyle kurur, renk ve kokusunu kaybeder. Genç kız da böyle değil midir? Tomurcuk mabesindeki köprücük vücudunu açarsa şehvevi bakışları, çirkin mide bulandırıcı nazarların altına manevi değerini kaybetmez mi? Bakan insanlar gözlerine sahip çıksınlar. Çünkü ben sürekli insanların gözlerine göre bir hayat yaşayamam, hayat kuramam. Hani bir söz vardır ya, e, oğlunu eğit, kızını kısıtlama diye. Evet, yani oğullarınızı biraz da eğitmeyi deneseniz bu konuda. Sürekli yıllardır e, bize söylüyorsunuz. Şöyle giyinme erkekler bakar, böyle giyinme erkekler bakar. Bir kez de oğlunu kızmayı denesene bu konuda mesela. Ya ben ergenlik dönemine girdiğimden beri ya omzumu açık bile bir şey giydirmeme izin vermiyorlardı. Ya ben zar zor şort giymelerine izin verdim. Ya bir kez de ben de rahat olayım. Onların mesela böyle vücutları açık, göğüsleri açık. Ya affedersiniz, biz bir crop giyiyoruz, kaşar oluyoruz yani. Bir de bunların arasında edeplik farkı vardır. Bir gülün ömrü tamamlanınca ezilir, gül yağı yapılır. Böylece rahiyane bakımından, yani manevi yönden edebi olarak varlığı ispat eder. Ama tomurcuk soyulur ve hemen yağ, hemen yağı çıkarsa hiçbir şey elde edilmez. Kız da tesettürü bırakmadan pek örtülere sakınarak kendini güzellik gururu ile ömrünü tamamlarsa gül yağı gibi manevi varlığının devamını sağlar. Eğer soyulursa tomurcuktan çıkan gül yağı meyhoş olur ve çabuk ekşir. Ya tesettürün amacı İslam dininde, bakın Kur'an-ı Kerim lütfen okuyun. İnsanların güzellik, güzel göstermek değildir. Tesettür bir Allah'ın emri. İki, tesettür zaten bir diğer amacı da senin güzelliğini kapatmaktır. Amacın ne olduğunu öğren. Tesettürün amacı güzelleştirmek değildir. Hayır yani. Ve ayrıca da yani manevi olarak neye göre, kime göre? Soyunup da güzelliğini kaybeden ve bunu anlayan zavallı kızlar ise esaslarına, asıl benliklerine dönmeyip naylondan plastikler yapılmış sulu sahte çiçeklere benzerler. Senin benliğin tesettür diye bütün kızların benliği tesettür olmak zorunda değil. Senin benliğin bir türban takmak diye bütün kızların benliği türban takmak zorunda değil. Bütün insanlar hani senin benliğine göre hareket etmek zorunda değil bu arada. Farkında mısın bilmiyorum ama benlik farklı farklı da oluşan bir şey.
Bir de de soyulmuş kızı sahte çiçeğe benzetiyor. Onlar işte güzel görünürlermiş ama kokuları hiç olmazmış. Saçma sapan çıkarımlar valla. İçi çok kötüymüş. İçleri çok kötüymüş. Yani iç dediği ne biliyor musunuz? Ruhu, yüreği. Öyle mi ya? Ya bu ülkede tesettürlü olup da birçok ahlaksızlığı yapan insan da var. Tesettürsüz olup yapmayan da var. Tesettürlü olup yapmayan da var. Tesettürsüz olup yapan da var. Ya kime göre, neye göre kardeşim? Ne alakası var yani? Solup da dökülen gül sonbaharın hüznü, soyunup da ortalara dökülen kızın ömrün üzüntüsüdür. Tomurcuk seneye yine tomurcuk olacaktır ama soyulup dökülen kız ilelebet bütün manevi kıymetleriyle birlikte kaybolacaktır. Manevi kıymete göre de yani manevi kıymetini her insan bir gün sonra bir, bir yıldan sonra bir insan manevi kıymetini kaybedebiliyor ki. Hatta birçok insan kaybediyor. Tarihte çok başarılı şeyler yapmış da hatırlayamadığımız bazı insanlar da oluyor. Çünkü biz insanız ve bazen bizim aklımız hani gerçekten bizim ve bunların bütün kainata hitap eden güzellikleri vardır. Tesettürlülere diyor. Hayır abi. Yani kime göre neye göre tesettür kainata hitap eden bir güzellik? Yani kimine göre kainata hitap eder, kimine göre hitap etmez. Bastı ya. Ondan sonra Tevfik Paksu e, Açılma Sen Bir Daha adlı bir şiirini okuyacağız kitapta.
Açılma sen bir daha, herhalde Müslümansın ya. Bu açıklık nedir?
Sana ne? Yani isterse açılır, isterse kapanmaz. O kişinin kendi tercihi. Ya sana mı soracak? Kadında iffet namusun en büyük hazinesidir. Yani namusu ve iffeti sadece kadından ibaret görmek yani çok kötü bir şey ya. Yani iffet ve namus bence her insanda olması gereken bir şey. Binlerce kem gözlere tahammül edilir mi? O kem gözler kendi gözlerine sahip çıksınlar mesela. Hayasızlık yoluna medeniyet denilir mi? Medeniyet denilerek kadın baştan çıkarıyor. Bak kadın baştan çıkıyor. Aslında bu açılmak bir milleti yıkıyor. Ne? Ne? Çok kötü. Ne alaka ya? Böyle vatana, kuts- kutsal şeyleri vatana bağlayan insanları hiç sevmiyorum. <gasps> Gerçekten bu ne? Çok kötü. Çıplaklığa giden yol en büyük cehalettir. Bir tek sizin yolunuz düzgün ya. Medeniyet ahlaktır, namustur, fazilettir. Sakın kanma kardeşim bu dinsizlik modası. Seni aldatıyorlar men unlar kahrolası. Biliyorum ben senin kalbinde imanın var. İşte iman sadece kalpte olacak bir şey değil ama yani bunun uygulaması da var.
Sen İslam'a sebat et, varsın ayıplasınlar. Kimse İslam'ı ayıplamıyor bu arada. Benim ayıpladığım şey bu şekilde açık giyinen insanlara bu tarz soyunmak adı altında yazdıklarınız. Plaj, balo yerine dön yüzünü kıbleye. Ya insanlar sosyal varlıklardır, tamam mı? İnsanlar tiyatroya, sinemaya, plaja gitmeye ihtiyaç duyuyorlar. İster istemez ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü insanız abi. Hepimizin özünde bu var. Ya insan olduğumuz için sosyalleşmeye ihtiyacımız var. İnsan sosyal bir varlıktır. Ve sosyalleşmek için kafeye de gider, plaja da gider, sinemaya da gider, tiyatroya da gider. Sana yakışan budur. Kapan artık secdeye. Cennet gibi nimet var İslam'a sabredene. Dışa bakıp aldanma, kıymetler boş içeridedir. Kadınlarda aranan şey namusla imandır. Ay, şu namus kelimesinden nefret ediyorum artık ya. Öf. Ha bir kez de erkeklerde arasanız şu namusu biz, bizim yerimize. Bir erkeklerde arayın ya. Yıllardır erkeklerin namussuzlukları yüzünden büyük büyük nenelerimiz bile töreyle katledilip öldürülmüş. İmanı olmayanlar çok alçaktır hayvandan. Tekrar okuyorum. İmanı olmayanlar çok alçaktır hayvandan. Yemin ederim böyle yazıyor. Şimdi bu insanlar, yani muhafazakar olan birçok insan şunu bekliyorlar. İşte e, dinsizler bize saygı duysun, ateistler bize saygı duysun, deistler vesaire bunlar bize saygı duysunlar. Ama kendileri hep dini olmayan, dine inanmayan, imanı olmayan insanlara bu tarz şeyler söylüyorlar ve saygı bekliyorlar. Yani böyle bir karşılıksız saygı bekliyorlar, bir hoşgörü bekliyorlar. Siz insanlara bu şekilde hakaret ettiğiniz sürece kimse size saygı duymayacak. Bunu kafanızdan çıkarmayın sakın. Hidayet ışığında. Siz temiz sokaklarda halılar üzerinde yürüdüğünü sanan Müslüman kadınlar. İndirin gözlerinizi yolunuzu, çamurdan başka bir şey olmadığını görürsünüz. Bütün vücudunuz ve kendinden kaçamadığınız gün ve gün size yozlaşmanın karanlığın gömen toplum tarafından kirletilmiştir. Şu kirletilmek ve temiz kelimeleri de çok iğrenç ve çok tiksindirici. Öyleyse ilk iş olarak herkes gözünde o kadar çıplak vaziyete düşmüş vücudunuzu örtün. Ayarlayınız. Yeniden saf ve Allah'a temiz emrettiği şekilde kadınlar olunuz. Yani tesettürlü olunca ben temiz oluyormuşum arkadaşlar. Yani Allah adına bir sürü şey yapan insan var ya. Allah adına pislik yapan insan var. Allah adına kafa kesen var. Allah adına birini öldüren var. Allah adına el kesen var. Ya Allah adına idam Sahneleri hazırlayan insanlar var. Allah adına ne pislikler yapan insanlar var. Bize sırf biz açık giyiniyoruz diye, hani o kadar dindar değiliz diye pislik mi oluyoruz? Kirli mi oluyoruz? Kirlenmiş mi oluyoruz? Böyle çok inanılmaz saçma bu arada. Bugün tamamen Batılıları taklit ediyorsunuz. <laughs> Bunu Şule Yüksel Şenler'in söylemesi ne garip ama kendisi kaç sene Batı'da yaşadı. Yaşama tarzlarını bilhassa kıyafetlerinde olduğu gibi sizin bu noktada kadar gelmeniz. Uzun ve kapalı kıyafetler giymek. Zira çok iyi biliriz ki kadına en hürmet telkin eden şey kapalı kıyafetler ve terbiyedir. Yo. Yani kapalı kıyafetlerin bununla alakası yok bence. Hani terbiye de herkeste olması gereken bir şey bu arada. Sokakta geçen İslam örtüye bürünmüş ve temizce giymiş bir Müslüman hanıma bakınız. Batı'da doğmuş büyümüş olan ben size diyorum ki orada çok mutlu olunur. Her tarafta yalnız hürriyet var sanmayınız. Buna bir kısım doğru, doğru söylediğini düşünüyorum bu arada. Diyor ki Batı'da doğmuş ve büyümüş olan ben size diyorum ki orada çok mutlu olunur. Her tarafta yalnız hürriyet var sanmayın diyoruz. Bak burada ne diyor biliyor musun? Bu değerli şey de, Batı'daki olan değerli şey de herkesin saygısı. Şuna katiyen inanıyor ki yalnız Müslüman kadın onu elde edecek ve temiz örtüsü, hayası, edebiyle, zira bu İslam vasıtasıyla kadın güzelleşecek ve mutlu olacak. Arkadaşlar bu kitapta anladığım şey şu. Ee, anladığım şey şu. Eğer kapalı değilseniz, tesettürlü değilseniz, açık giyiniyorsanız pisliksiniz, kirlisiniz, mutlu olamazsınız. Ee, manevi duygularınız yok. Ama öyle olursanız, eğer Şule Yüksel Şenler'in kitabındaki anlattığı gibi olursanız temiz olursunuz. İğrenç. Müslüman Fransız kızının İslam tesettürü hakkında itiraflarını açık seçik giymekle, bağıra haykıra sokaklara dökülmekle hür ve uygur olacağını zanneden nüfus kağıdı Müslüman kadınlarımıza ne güzel bir örnektir. Eee
Ey vücudu kirli olanlar.
ne iğrenç ya. Uf, artık gerçekten midem bulanıyor. Kadın. Kadın birçok bakımdan e, değer üstü değerdir. Saklanması gereken kutsal bir mücevherdir. En güzel süsü edep hayasıdır şüphesiz. Bunlar yoksa kadın da olur taştan kıymetsiz. Ee, edep, haya, namus, iffet, iman gibi kelimeleri sadece kadınlar arasında sıkıştırdınız ya bu toplumda. Ve insanların büyük çoğunluğu şu anda kadınların üzerine geliyor her konuda. Bir kadın tesettürlü olsa bile işte sen ne biçim tesettür şekli yapmışsın, sen ne biçim kapanmışsın. Bir kadına bunu söylüyorlar biliyor musunuz? Sırf e, bu kavramların sadece kadına yüklenmesinden dolayı.
İşte açık giyinen kadınlara yine bir şeyler söylüyorlar. Ve yıllardır bizi rahat bırakmıyorlar maalesef. Şule Yüksel Şenler'in türevleri yüzünden bu haldeyiz aslında. Verilmiş mi aslında onda kutsal değeri? Vallahi yıllardır bize kutsal değer vere vere yani bizi yordunuz ya. Bir bırakın, bir insan gibi görün bizi kardeşim yani. Biz de insanız yani. Biz de insan gibi hareket ediyoruz. Nesi kaldı? Örtülü işte, açık her yanı. Ay sana ne açıksa ya? Açıksa sana ne? Üf, yeter ya. Ve kadını soydular, yolmuşlar bir kaz gibi. Soymuşlar dediği de açık giyinmek bu arada. Birçok muhafazakar insan soyulmuş kelimesini açık giyen kadınlar üzerine kullanıyorlar. Çünkü en güzel anlayış onların giyim tarzları. Böyleler. Saygı diyorlar, hoşgörü diyorlar, sevgi diyorlar. Ama tek yaptıkları şey bu, biliyor musunuz? Karşısındaki insan onun modasına uygun giymediğinde ona böyle çirkin şeyler söylüyorlar. Çoğu böyle yapıyor. Hepsi yapmıyor ama çoğu yapıyor ya. Şu sokakta, plajda, sinemada, sahnede bir utanma duygusu, haya hissi nerede? Sana ne? Evet, utanmıyorum. Sinemaya gittiğim için, tiyatroya gittiğim için, baleye, plaja gittiğim için utanmıyorum. Utanmayacağım da. Şu kristal vazada nercuma kapağında. Açık saçık gezmesi hürriyettir sanılmış. Açık gezmek de, kapalı gezmek de, istediği dine inanmak da benim en büyük hakkım ve bir hürriyettir yani. Evet. Kadının ne kürküdür ne kolyesidir süsü. Ona şahsi verilen örtüsüdür örtüsü. Vah yazık, kirlettiniz tertemiz adını. Ay iğrenç artık yani yani. <laughs> Ne alaka? Kimse benim adımı falan kirletmedi. Başım açık diye adım kirli olmuyor. Kadınlar uyanınca. E, şerbetin içinde medeniyet var denildi, uygarlık var denildi, kadın hakları, erkek eşitliği, kadın özgürlüğü, mutlak hürriyet var denildi. Ve safiyet dolayısıyla aldatılmaya müsait yaratılışlarıyla, bakın kutsal, bak diyor ki kitapta, kutsal bir varlığız diyor, kutsalız biz diyor, kutsalız diyor ve ne diyor kadınlar hakkında biliyor musunuz? Bekleyin. Aldatılmaya müsait yaratılışlarıyla kadınlığımız aldatılmaya müsait yaratılış. Nasıl kutsal bir varlık oluyoruz biz o zaman? Yani mantık. Neyse. Bütün gösterilen, var olan varlığın içinde olacak kadının kıymetleri yokluğa mahkum kılındı. Kadın hakları, erkek eşitliği, özgürlük ve mutlak hürriyet avizeli paravana, arkası köle ve esir tacirlerin elinde sahip bulunduğu bütün mümzan haklarının eşitliği ve hakiki hürriyetini kaybederek boynuna kalın esaret halkası geçirmiştim. Hasılı kadınlık cevheri olarak nesi varsa kendisinden koparılmış, çalınmış, alınmıştı.
Şimdi affı varlığına yapılmak istenen iğrenç tecavüzleri iç yüzünün bütün dehşeti çıplaklığıyla gören ve anlayan yıllar süren bir kabustan silkinerek uyanan bir kısım bahtiyar hanımlar ve genç kızlar zümresi büyük bir iman azim annesiyle ileriye atılıp hala felaket şerbeti tesiriyle uyanmakta olan diğer hemcinslerini şerbet uyuşturucusu tesirinden kurtarmak. Bana bu tecavüz kelimesini kolay kolay kullanan insanlar bilmiyorum, çok tiksiniyorum. Yani böyle bilmiyorum, içim ürperiyor biliyor musunuz? Eyvah! Aldatıldık, medeniyet derine derinliğe çukurlarına yuvarlandık, Uygur birer aygır durumuna düşürdük, eşitlik, hürriyet, özgürlük adına kadına haysiyetimizi, namus, iffetimizi, şerefimizi beş paralık ettik. Bu ne? Bu ne? E ne alakası var yani? Cidden ne alaka ya? Ne alaka? <gasps> Ya hürriyet herkese hürriyet, tamam mı? Kapalıya da açıya da dindara da hürriyet yani. Ha gerçekten ama ya. Çok muhterem Şule ablacığım. Bu mektupta e, şey sonradan kapanmış bir kız yazıyor. Açıkken. Ben on altı yaşında kız meslek lisesinin üçüncü sınıf talebesi olan bir genç kızım. Birçok kitaplardan, gazetelerden, dergilerden gençliğe ait ekseriyetiyle gençliği hareketlerden dolayı kınayan, eleştiren ve hatta suçlayan yazı makaleleri okumaktayız. Fakat bunlar neden? Bizim suçumuz ne? Yoksa devlet kanunlarını çiğnedik? Hayır. Hiçbiri değil. Sadece büyüklerimizin açtığı kuyuya yuvarlanıyoruz. Kuyuya yuvarlanmak için ellerinden gelen ne varsa yapıyorlar. Gençlik şu sırada öyle bir bulanın içinde ki ne tarafı gideceğini bilmiyor ablacığım. Tabii bunların içinde ben de varım. Evet, gençlik zehirleniyor. Her öyle zehirleniyor ki yalnız duran akrep her an öldürücü zehri kusmaya hazır. Ölü ruhlu gençlik, gençliğin bir parçası bizler, birimiz hepimizin, hepimiz birimizin en canlı örnek olarak anlatabiliriz. Açız fakat yemeği değil, susadık fakat içtiğimiz suyu değil. Çöllerden güneşten yanıp kavrulan bir insanın su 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 diye feryadı gibi sıcak yaz günlerinde toprağın yağmurun susaması gibi. Bizler de ölüm hafriyatımızı dirilip bize taptaze bir maneviyat adı bahsedecek bir abı hayata susadık. Ne istiyorlar bizden? Radyo televizyonlardan ecnebi şarkılar, aranjmalar söyleniyor ama biz bu şarkılara heveslenip ağzımıza gevelediğimiz zaman büyüklerimiz bize kınıyor, küçümsüyorlar. Bize Batı'yı taklit etmeniz için ne lazımsa yapıyorlar. Taklit ettik mi bize kızan, kınayan bakışlar bakıyorlar. Zaten bir şuur alamamış, üstelik din hususunda cahil kalmış halimiz daha ziyade bizler yani gençler havadaki sakaç gibi bir taraftan bir taraf boşluğa dolaşır hale geldik.
Halbuki yolun İslami istikametinin en doğru, en güzel yol olduğunu biliyoruz. Fakat niye biz bu hususta örnek olmaları icaben e, büyüklerimiz yoldan, gerçek saadet yolundan gitmiyorlar? Neden cennet vatanımızı ferhat olacak temiz, dikensiz, taşsız yoldan yürümüyoruz? Ya böyle çok konulara vatan bağlanması çok rahatsız edici. Anne babamıza göre bizler daha rahat, şanslıyız ki her zaman biz zamanlarımıza yoktu, şu yoktu, çok şanslısın diyorlar. Ama bilmiyorlar ki gençlik ne durumda. İslam dininin hakiki vecisi bilerek şunlardan ermiş olsalardı zaten bizler böyle yetişmezdik. Nihayet bütün bunlara rağmen kurtuluştan ümidimi kesmiyorum. Yalnız ismini açıklamakla yetineceğim bir genç kızımız yapacağı hasbinal temin ederim ki aynı durumda olan pek çok genç kızımızın aile tarafından istiğfarlarına mendar olsun. Mektubu kesinlikle Şule Yüksel Şenler yazmadı bu arada. Kesinlikle Şule Yüksel Şenler bu mektubu yazmadı. O kadar Şule Yüksel Şenler'in kalemine benziyor ki iki tane kitabını bitirdim kadının. O kadar benziyor ki aynısı resmen. Neyse, sizlerle beraber biz bu kısımda kaldık arkadaşlar. Şimdiden haberiniz olsun. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca da bakalım Ayça, Ayça'nın mektubuna karşılık Şenler ne yazmış? Bunu da öğrenebilmek için kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi de unutmayın.